Merhaba değerli takipçilerim, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız değerli takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım cümlemize iyilik, sağlık versin. Bir haftadır video çekip atamadım. Siz değerli takipçilerimle video paylaşamadım. Neden diye sorarsanız gözlerimden rahatsızlandım. Doktora gittim, gözlerime tedavi aldım. Onun için video çekip siz değerli takipçilerimle paylaşamadım. Dün ve bugün daha da iyiyim. İnşallah daha da iyi olurum. Bugün siz değerli takipçilerimle bir video paylaşayım dedim değerli takipçilerim. Ne yapacağım bugün? Bugün Fatma Hanım soğan dolması yapacak. Şöyle soğanlarımı hazırladım. Şöyle tencereme aldım. Ee, yedi tane soğanım var. Orta büyüklükte. Tabii soydum, e, kabuklarını yıkadım, tencereme aldım. Tabii ki bir ön hazırlık yaptım. Benim mutfağım çok soğuk oluyor değerli takipçilerim. Köyde oturduğum için hava çok soğuk, dışarıda yağmur da var. Kapı, mutfağımın kapısını geriye açtım. Salonda tabii sobamı, kuzinamı yakıyorum. Mutfağımı ısıttım. Ön hazırlığımı da yaptım. Şimdi önce ne yapalım? Şu soğanlarımızı e, ortadan bölelim. Soğanlarımıza sıcak su koyup ocağıma alacağım. Soğanlarımı pişireceğim. Şöyle soğanlarımı sırasıyla soğanlarımızı şöyle ortadan şu iç göbeğine kadar yarıyoruz. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ortadan şu iç göbeğe kadar soğanlarımızı şöyle şu şekilde iç göbeğe kadar yarıyoruz. Hepsini o şekilde şöyle uzun tarafından yaralım. Şöyle iç göbeğe kadar geldik mi bırakıyoruz. Hepsini bu şekilde tencereme yarıp alacağım. Üzerine sıcak su koyacağım. Ocağımda pişireceğim soğanlarımı. Yumuşayıp birbirinden ayrılana kadar. Arada bir bakacağız onlar tabii pişmesi derecesini. Şöyle. Şimdi tencereme bunları aldım. Ne yapıyorum? Üzerlerine sıcak su dökeceğim. Şöyle kuzinamın üstüne sıcak suyumu aldım. Şöyle tencereme boşalttım. Şöyle üzerlerini aşacak şekilde sıcak suyumuzu koyduk. Şimdi soğanlarımızı pişmek üzere ocağımıza alıyoruz.
İç harcımızı hazırlayana kadar soğanlarımız da burada pişti. Kapağını ne yaptık? Kapağı şurada, kapağın üzerine alıyorum. Soğanlarımız orada pişerken biz iç harcımızı, soğan dolmamızın iç harcını hazırlayalım. Şimdi burada pirincimi yıkadım tabii, ön hazırlık yaptım demiştim siz değerli takipçilerime. Şöyle tabii ölçüyle değil, yapacağım malzemeye göre iç harcımı ayarlıyorum. Pirincimi yıkamıştım, onu böyle kabıma alıyorum. Çok lezzetli bir yemek. Çok sık sık yapmasam da aklıma geldikçe arada sırada yaptığım, yediğim, tükettiğim bir yemek. Şimdi soğanlarımızı şöyle üç dört tane soğan doğradım, ince ince küp küp soğanlarımı içine alıyorum. Soğan dolmazsa ama soğansız olmaz tabi. Soğanlarımı da içine aldım. Yine dediğim gibi ölçüyle değil. Şöyle bir üç yüz elli dört yüz grama yakın bir kıymam var. Kıymamı da içine alıyorum değerli takipçilerim. Kıymamızı da içine aldık. Şöyle şurada bir yemek kaşığı biber salçam var. Onu içine alıyorum. Dolu dolu bir yemek kaşığı normal domates salçam var. Onu da böyle içine aldıktan sonra sırasıyla şöyle iki diş sarımsağım var. Onlar da şöyle bıçağın ucuyla ince ince iki diş sarımsağım var. Onlar da bıçağımın ucuyla incecik incecik şöyle içine doğrayıp alıyorum. Lezzet veriyor, yakışıyor soğan dolmasına. Evet. Sarımsaklarımızı da içine aldık. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle kenara alıyorum. Şöyle bir su bardağı sıvı yağım var. Sıvı yağımı da içine boşaltıyorum. Sıvı yağımı da içine aldım değerli takipçilerim. Şimdi burada bir bağ maydanozum var. Maydanozlarımı ince ince kıyıp harcımın içine alacağım.
Evet. Şimdi ne yapıyorum? Şöyle alıyorum. Maydanozlarımı da harcımın içine aldım. Tahtamızı şöyle kenara alalım. Şimdi baharatlarımızı sırasıyla şöyle bir yemek kaşığı dolu dolu tuzumu koydum. Azıcık daha şöyle atıyorum. Pul biberimizi, elime maydanoz yapıştı. Pul biberimizi şöyle iki tatlı kaşığı, baharatı bol olsun, soğan dolmasına yakışıyor baharat. Karabiberimizi yine şöyle iki tatlı kaşığı karabiber koyalım. Başka da baharat kullanmıyorum. Kullandığım baharatlar pul biber, karabiber ve tuz. Tuzumuz. Bunları yerine alıyorum. Evet. Baharatlıklarımı yerine aldım. Soğanlarımı şöyle bakıyorum tabii kaynamak üzere. Zaten sıcak su koymuştum değerli takipçilerim. Ama arada bir şöyle alt üst edelim, çevirelim onları. Evet, onlar orada olsun. Her şeyini koyduk harcımızın. Şimdi harcımızı evet. Şimdi harcımızı yoğuracağım değerli takipçilerim. Evet değerli takipçilerim. Soğanlarım pişti. Şöyle soğanlarımı tepsime aldım. Tabii ki çok sıcak. Harcımı da, iç harcımı da şöyle yoğurdum. Mis gibi. Şöyle kenara aldık. Şöyle üç tane sar, e, sardım soğanımdan. Onu da tepsime aldım. Tepside yapmayı düşünüyorum. Fırına süreceğim. Şimdi çok sıcak. Şöyle yavaş yavaş şöyle şu şekilde soğanlarımı ayırıyorum. Şöyle yanmadan şöyle tek tek şu şekilde, çok sıcak. Şöyle elimiz yanmadan. Tabi biraz soğuyacak bunlar. Soğumadan olmayacak. Şöyle bir tane bir tane şöyle yaprak şeklinde ayırıyoruz soğanlarımızı. Şurada kalan zarlarını alıyoruz. Her yaprağı ayırdığımızda o kalan zarı şöyle alıyoruz. Şöyle bir tane daha ayırayım.
Şöyle elimle. Evet. Şu şekilde ayıracağız onları. Biraz tabii soğumasını bekleyeceğim. Sıcaktan her tarafta buhar oldu. Biraz soğumasını bekliyorum. Soğanlarımızı ayıkladık. Biraz soğumasını sağladık değerli takipçilerim. Şimdi Bismillah diyerek sarmaya başlıyoruz. Şöyle bir tatlı kaşığı içine koyuyorum. Şöyle elimle kenarını uyduruyorum. Şu şekilde soğan dolmalarımızı sarıyoruz. Şöyle tepsiye yapacağım onu, fırına, fırına süreceğim. Şu soğanlarımızın ortasında olan şu şey cücüklerini de şöyle tepsimin şöyle içine koyuyorum. Alt tabanına koyuyorum. Şöyle elime geldikçe onları koyacağım. Şöyle yine aynı şekilde bir tatlı kaşığı alıyorum. Çok da koymuyoruz ki yani şişip dışına çıkmasın. Aynı şu şekilde değerli takipçilerim. Şöyle şu şekilde tepsime diziyorum. Şu, önce şu büyüklerden başlayalım. Şöyle elimle düzelttikten sonra zaten çok kolay sarılıyor. Soğan yumuşadığı için kolayca sarılıyor. Şu şekilde kolayca sarıyoruz. Yine şöyle elimle düzeltiyorum. Sara sara kapatıyoruz. Evet. Bir tane daha sarıyorum. İçine koyduk. Şöyle sara sara. Evet. Aynı şekilde sarmaya devam edeceğiz. Değerli takipçiler. Hepsini bu şekilde sarıp tepsime alacağım.
Evet değerli takipçilerim, soğan dolmamızı yaptık, tepsimize aldık. Şöyle soğanlarımın ortasındaki o en, en iç, en ortadaki cücüklerini de şöyle tepsimin ortasına koydum. Üstüne de şöyle bir tane oturttum. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi fırınımı açtım. Ee, iki yüz derecede fırınım ısınıyor. Ee, bir yemek kaşığı salça koydum. Sıcak su sosunu yapıyorum. Bir yemek kaşığı salça, sıcak su. Şöyle bir karıştırıyorum. Şöyle azıcık bir tutam tuz atacağım üst, üst sosumun üstüne değerli takipçilerim. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz attım üzerine. Fırınım da ısınıyor bu arada. Evet şöyle şu şekilde soğan dolmamın üstüne sosumuzu aldık. Şöyle üzerine aşacak kadar koydum. Daha sonra bakacağız gerekirse. Şimdi üzerine fırın kağıdı koyacağım. Fırın kağıdımı şöyle ıslatıyorum. Evet, fırın kağıdımı ıslattım. Fırın kağıdımızı da üzerine alıyoruz. Şöyle tepsinin kenarlardan şöyle açarak fırın kağıdımı şöyle yerleştireceğim. Pişmeye yakın kağıdını üzerinden alıp üzerine kızarmasını sağlayacağım. Fırına sürmeden ilk önce üzerine kağıdımızı koyuyoruz. Şimdi dediğim gibi sosum biraz arttı. Onu şöyle kenara alıyorum. Fırınıma sürüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, iki yüz derecede fırınımıza soğan dolmamızı gönderdik. Piştikten sonra da siz değerli takipçilerimle buluşalım. Evet değerli takipçilerim, soğan dolmamız pişti. Fırından çıkarttım. Şöyle son halini sizlere göstermek istiyorum yakından.
Çok güzel oldu. Mis gibi koktu. Şimdi servis yapacağız. Servisimizi yapalım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle kaşığımla şöyle servisimi yapıyorum. Değerli takipçilerim, İnşallah beğenirsiniz. Şöyle bir tane daha koyduktan sonra şimdi ne yapıyorum? Şöyle kenarına şöyle dolu dolu bir kaşık yoğurdumu koyuyorum. Şöyle azıcık daha koyduktan sonra evet. Şöyle şuraya bir tane daha da koyabilirim. Evet değerli takipçiler. Son aşamamız böyle. Soğan dolmamız. Tabağa koydum, servis tabağıma. Yoğurtunu da kenarına koydum. İnşallah yapmış olduğum paylaşımlarımı, çekmiş olduğum videolarımı severek, beğenerek, beğenerek takip ediyorsunuzdur değerli takipçilerim. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Videolarımı paylaşırsanız çok memnun olurum. Abone değilseniz kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Bildirim zilini de aç- açarsanız değerli takipçilerim, atmış olduğum videolarımdan haberdar olursunuz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımızda kalın.